Rasim Salih, Osmanlı'nın Balkanlardan çekildiği yıllarda büyüdü. Babası Salih Usta ve hocası Mürteza Bey tipik birer Osmanlı esnafıydı. Esnaflık terbiyesini onlardan aldı. O, Krallık Yugoslavyası'nda Türkçenin sadece mahalle aralarında duyulduğu, kahvenin taş ocakta piştiği, konakların bulunduğu bir ortamın havasını soludu. Küçük Rasim büyük meselelerin içinde büyüdü, olgunlaştı. Köklü ve asil bir ruhun temsilcisi oldu.
Rasim Salih, Rasim Salih'ten daha büyük, daha büyük bir şey temsil ediyor bana göre. En sonda söyleyeceğim, başta söylemek gerekirse Rasim Salih otantik Türk kültürünün soluduğu, yaşadığı bir ruhu temsil ediyor. Şimdi bizim eski Yugoslavya'daki maceramız yahut da kültürel maceramız 1912'den sonra özellikle Birinci Yugoslavya dönemi, yani Krallık dönemi Yugoslavyası 1912, işte savaş sonrasındaki döneme kadar biliyorsunuz Türk diye bir şey yok. Eğitim diye bir şey yok. Böyle bir aramızda daha çok karanlık dönem diye tabir ettiğimiz, andığımız bir dönem. Aslında bu dönem bizim Türk kültürünün otantik yönü, daha doğru bir tabirle sahih tarafı en canlı olduğu dönemdir.